Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. En son Bakara Suresi elli yedinci ayet-i kerimeyi okumuştuk. Ya, e, kitap ehlinin, Yahudilerin kendilerine nasıl zulmettiğini, Allah'ın onlara olan ikramını geri çevirerek, bunun kıymetini bilmeyerek, nimetin içerisinde olmalarına rağmen bu nimetin farkına varamayarak kendi kendilerine nasıl zulmettiklerini okumuştuk. İşte bu ayetleri Rabbimiz kırk ila yüz yirminci ayet-i kerimeler arasını Bakara suresindeki o seksen e, ayeti bize onların düştüğü hatalara bizim düşmememiz için rahmet ayında Kur'an'ın, vahyin bize rahmet olması için anlatıyor. İnşallah ibret alanlardan oluruz. Rabbimiz şöyle buyuruyor elli sekizinci ayet-i kerimeden itibaren: "Ve iz hani kulna demiştik ki üdhulü girin hâzihil karye, bu şehre girin, bu beldeye girin. Müfessirler bu beldenin Mısır, işte Beytüllahim veya Beytü Makdis, Kudüs olabileceği çeşitli şehirler olarak ihtimaller ortaya koymuşlar ama Allah Celle Celaluhu için önemli değil. Allah Celle Celaluhu burada hangi şehir önemli olsaydı şehrin adını söylerdi. Önemli olan burada ortaya koydukları tavır. Diyor ki bu şehre girin demiştik onlara. Fekülü yiyin emrediyor. Yani her şey serbest. Minha orada haythu şi'tum dilediğiniz şeylerden yiyin. Ragaden bol bol, cennette de geçmişti. Adem Aleyhisselam'a demişti ki bol bol ye, yorulmadan ye. Ee, ancak şu ağaca yaklaşma demişti. Burada da bunlara, Yahudilere diyor ki bu şehre girin ve bol bol yiyin. وَدْخُلُوا الْبَابِ kapıdan girin, sücceden secde ederek girin. Önemli. Ve kulu ve şunu diyerek girin. Hittatün, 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 hitta diyerek, bağışlanma dileyerek girin. Neğfir leküm, yani hitta işte dökülen anlamındaymış. İşte günahlarından dökülme anlamında. İşte gelen ayeti de kelimeye baktığımız zaman sizi bağışlasın diyor ya. İşte günahlarımızdan bizi bağışlanma, af dilerek, bağışlanma dileyerek girin diye emrediyor Rabbimiz. İki şey emrediyor. Bu şehre girin. Nasıl girin? Secde ederek girin. İki, günahlardan bağışlanma dileyerek girin ki neğfir leküm, sizi bağışlayalım, bağışlayalım hatayaküm, yani sizin hatalarınızı bağışlayayım diyor Rabbimiz. Ve senezidül muhsinin, iyilik yapanların, emre itaat edenleri böyle artırırız. Daha da artırırız demek istiyor Rabbimiz. İki emir. Niye? Çünkü bu Yahudiler yeryüzünün en güçlü ordusu, en güçlü diktatörü Firavun'dan kurtuldular.
Bir fetih psikolojisine büründüler. Bir başarı elde ettik zannettiler. Allah Celle Celaluhu bir başka ayeti kerimede فَبِمَا نِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ فَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Size hiçbir nimet gelmez ki o Allah'tan olmasın. Dolayısıyla bakınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinde girerken secde halinde giriyor. Devesinin üzerinde son derece mütevazi bir biçimde, boynu bükük bir biçimde fethi Allah'tan bilerek giriyor. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'a girerken, fethettikten sonra girerken Cuma günü ve yine boynu bükük biçimde giriyor. Bu ayetten şunu anlıyoruz. Rabbimiz bize mesaj veriyor. Başarı kesinlikle Allah'tan. Yani bizim başımıza hangi nimet gelse o nimet nedir? Allah sayesindedir. وَمَنْ نَصْرُ zafer değildir. İlla min indillahil azizil hakim. Zafer ancak hükmeden, hükmettiğini ortaya koyan, gücünün üstünde güç olmayan Allah katındandır. İşte bu sünnet oluşmuştur. Ordular fethettikleri yere girerken İslam orduları secde ederek girer. Ama bunlar kalçalarının üzerinde, işte Buhari'de geçen hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki secde ederek değil de kalçaların üzerine sürünerek girdiler. Ve kulu hittatun, bağışlanma dileyerek değil, habbetün, tane tane diyerek, yani daha fazla ürün diyerek girdiler. Rabbimiz ayetin devamında diyor ki febeddelellezine zalemü, zalimler değiştirdiler kavlen sözü gayrallezî gîle lehum, söylenilenin dışında başka bir sözle değiştirdiler. Hittatun yerine habbetun, handetun veya dediler. Feenzelnâ, biz de indirdik alellezîne zalemü, zalimlerin üzerine riczen. Riczen her türlü sel, deprem, sarsıntı, şiddet, felaket. Abdullah İbni Abbas diyor ki ricsen kelimesi Kur'an-ı Kerim'de nerede geçiyorsa orada azap anlamında, her türlü azap anlamında kullanılmıştır. İşte zalimlerin üzerine mines-semâi ricsen, gökten bir azap indirdik. Bimâ kânû yefsukûn, Allah'ın kelimeleriyle oynamaları sebebiyle. Demek ki Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini eğip bükmeden tam bir teslimiyetle ona teslim olup yerine getirmemiz gerekiyor. Rabbimiz bu ayeti kerimelerde Yahudileri anlatıyor bize. Ama Yahudilerin düştüğü bu yanlış tavırlara bizler de düşebiliriz. Şimdi elli dokuzuncu ayeti kerimede kalalım. İnşallah yarından itibaren devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.